Survivor iki bin yirmi bir beş Mayıs Özel Konsey'de takımlar birleşti. Survivor'da yeni takımlar karışmadan önceki son durum şöyle. Survivor Ünlüler takımı Kırmızı Takım, Merve, İsmail, Sergen, Batuhan. Survivor Gönüllüler takımı Mavi Takım, Poyraz, Ayşe, Aleyna Kalaycıoğlu, Berkay, Steven, Aleyna Çalışkan, Dora. Survivor yeni takımlar, Kırmızı ve Mavi takım olarak Survivor iki bin yirmi bir devam edecek. Mavi takım, Steven, Merve, Poyraz, Sergen, Ayşe, Dora. Kırmızı takım, Berkay, Batuhan, Aleyna Çalışkan, Aleyna Kalaycıoğlu, İsmail Balaban olarak yeni takımlar ve isimler belli oldu.